Gece araç kullanıyorsanız şu anda bizi daha dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Üstelik çok da güzel bir hediyeyle harika bir gece görüş gözlüğü mü diyelim.
Aynen öyle. Aslında araba kullanırken sizi çok rahatlatacak bir gözlükten bahsediyoruz. Hani insanlar şimdi şey diye düşünebilirler. Ya ne kadar ihtiyacım olabilir ki? Öyle demeyin. Ne zaman, nerede, ne kadar süreyle kimin araba kullanacağı belli olmaz. Özellikle ve özellikle işi araba kullanmak olanları burada uyarmak gerekiyor. Size çok şık, hem şık hem güzel bir gözlük göndereceğiz.
Hemen nasıl sahip olacağınızı söylemek istiyorum ben. Sonrasında ürün yetkilimize bağlanacağız ve detaylarını çok daha iyi bir şekilde ondan dinleyeceğiz. Ekranın üzerindeki numarayı görüyorsunuz. O numara sizi bize ulaştıracak. O numaradan bizi aradığınız takdirde çok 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 uygun fiyata kampanyamızdan faydalanarak sipariş verebileceğiz. Hatta ne yapalım, hiç vakit kaybetmeyelim.
Aynen öyle. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Bir an önce ürün yetkilimize bağlanalım diyoruz. Neden? Çünkü biz ne kadar anlatırsak anlatalım bir şeyler hep eksik kalıyor.
Evet.
Ama şu anda ürün yetkilimiz hattımızda ve kendisine bir merhaba diyelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Zamanınızı alacağız ama şimdi biz ne kadar anlatalım biraz eksik kalacak diye size bağlanalım istedik. Nedir bu gözlük?
Şimdi çok teşekkür ediyorum. Şimdi ekmeğini direksiyondan kazanan birçok şu an izleyenimiz var. Sadece ekmeğini direksiyondan kazananlar değil, tabii işi gereği sürekli araç kullanmak zorunda kalan ve özellikle akşamları ve geceleri taksiciler, otobüs şoförleri, böyle geç vakit araç kullanmak zorunda kalanlarla ilgili inanılmaz derecede yoran, maalesef herkesin şikayet ettiği bir etken. Şimdi bu gözlerin yorulması, gözlerin yorulmasına bağlı olarak uyku, uyku halinin gelmesi, uyuklamak, buna bağlı olarak maalesef beyin yorgunluğu, bir sürü bir sürü problem. Bakın şu an masada bir gözlük görüyorsunuz. Bu sarı bir cam değildir. Lütfen bunu sarı bir cam olarak algılamayalım arkadaşlar. Peki bu normal bir cam değilse nedir? Bakın tam 6 kat. Evet, tam 6 tane kaplama var o gözlüğün üzerinde. 6 tane kaplama özelliğiyle filtre edilmiş bir cam bu. Bunlar polikarbon özel lens. Onun dışında level 2, ikinci seviyede polarize kaplama var bunda. Bakın anti-glare kaplama özelliği var ki parlamayı önlüyor bu. Niçin bunlar var? Çünkü gece araç kullanıyorsunuz. Ciddi bir iş yapıyorsunuz. Karşıdan gelen aracın farları gözünüzü alabiliyor. Taksiciler, otobüs şoförleri, arkadaşlar, araç kullanan baylar, bayanlar. Şu an Avrupa başta olmak üzere Avrupa ve dünyada yani sürekli yolda olan arkadaşlarla ilgili şöyle söyleyeyim. Tabii ki uzun yol şoförleri, yani zaruri bir ihtiyaç haline gelmiş artık bu. Doktorlardan tavsiye ediliyor. Doktorlar bunu tavsiye ederken arkadaşlar, yani bakın buradan uyarıyorum lütfen. Sağdan soldan böyle 10 liralık, 5 liralık, 15 liralık yani bilmediğimiz ürünleri alıp, işe yaramayan ürünleri alıp göz sağlığımızı bozmayalım. Bakın arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz şu gözlüğün piyasadaki satış fiyatı 130 TL'dir.
Arkadaşlar herkes biliyor, dünya tanıyor. Dediğim gibi 6 kat kaplama özelliğiyle filtre edilmiştir. Peki ne işe yarar bu gözlük? Şimdi akşam karanlığında veya sabaha karşı özellikle şoförlerimiz çok iyi dinlesin burayı. Karşıdan gelen aracın farları gözümüzü almaz. Yani selektör dahi yapsa kesinlikle bu gözlükle gözünüzü almaz. Havada sis var. Sisi dağıtan bir özelliği var ki çok rahat bir görüş sağlar. Onun dışında gözleriniz yorulmaz, uykunuz gelmez. Yani uyku halini tamamen alır bu arkadaşlar.
Şöyle bir şey de söyleyebiliriz değil mi? Evet, uzun yol şoförlerine değindik, uzun yol şoförlerini çok rahat ettirecek dedik ama hani biz bayanlar biliyorsunuz araba kullanma konusunda biraz daha pimpirikliyiz.
Evet. Evet.
Özellikle gece araba kullanma konusunda daha pimpirikliyiz.
Evet.
Bu konuda da görüş genişliği sağladığı için sanıyorum bize kendimizi daha mı iyi hissettiriyor?
Tabii ki. Tabii ki bakın. Ultraviyole ışınlarını kıran bir özelliği var. Yansımayı kıran özelliği var. Gençlerimizin de burada inanılmaz bir ilgi alakası var. Hani modaya uymak mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Onlar da çok tercih ediyor. Ama birinci tercihimiz sağlığımız tabii ki bizim arkadaşlar. İlk tercihimiz her zamanki gibi yani dikkatli bir sürüş keyfi olsun. Yazık günah, şu an ekmeğini direksiyonlardan kazanan binlerce insan var. Birçok kaza görüyoruz. Akşam haberlerde seyrediyoruz. Hiç gereği yok. Bakın piyasa değeri 130 TL. 49 TL'den şu an itibariyle ekranın altındaki telefon numaralarını arayan, ulaşan herkese 49 TL'den göndereceğiz.
Şimdi bir dakika, ben de tam size onu soracaktım zaten. Yani piyasada 130 lira diyorsunuz bu gözlük.
Evet. Evet.
Burada tamam hemfikiriz ama şimdi büyük bir kampanyayla biz izleyenlerin karşısındayız.
Evet.
49 lira diyorsunuz.
Bugün piyasada bakın normal bir güneş gözlüğü, yani normal bir güneş gözlüğü diyorum bakın. Almaya kalksanız 60, 70, 80 liradan aşağı değil. Biz bunu neden yapıyoruz? Öncelikle sürücülerimiz alsın, ilk iş bir alsın, kullansın, gece trafiğe bir çıksın, aracını kullansın. Ne kadar rahat bir sürüş keyfi sağlıyor, kafa yorgunluğunu, göz yorgunluğunu nasıl alıyor? Bunları bir görsün. Bizi diğer şoför arkadaşlarına tavsiye etsin istiyoruz. Diğer şoför arkadaşlar arayıp da zaten 130 TL'den aldığı zaman biz o zaman paramızı kazanırız. 49 TL'ye şu an itibariyle gönderiyoruz. 5 dakika içerisinde eğer ki hattımızı düşürmeyi başarırsanız çok pahalı, çok kaliteli iki tane gözlüğü, bir değil iki tane gözlüğü gönderiyoruz. Bakın sadece ve sadece hani şoförlerimiz de değil, uzun yol şoförleri değil, bunun dışında doğa sporuyla ilgilenenler, su sporuyla ilgilenenler, avcılar çok tercih ediyor. Çünkü ışığı kırıyor. Bakın nedir? Ultraviyole ile ışınları engelliyor bu gözlük. Şimdi sisli bir havada sisi dağıtma özelliği var. Yani sisi siz dağınık görüyorsunuz. Görüş açınızı biraz daha ileri düzeye taşıyor.
Yardımcı oluyor bu gözlük size.
Şimdi ben gözlüğü elime aldığımda dikkatimi çeken en önemli özelliklerden bir tanesi hem gözlüğün dediğiniz gibi o üzerindeki özel cam sayesinde bir güzelliği var ama unisex, herkes tarafından, hanımefendiler tarafından da kullanılabilen modaya uygun bir gözlük.
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yani bunu araç kullanırken aslında gözümüzde ekstra bir araç kullanma gözlüğü değil de hani herkesin biraz da hava olsun diye taktığı gözlükleri vardır ya, onlar gibi de şık görünen bir gözlük.
Evet. Evet. Az önce de söyledim. Yine çok güzel bir yere değindiniz. Biz bunu şoförlerimize, doğa sporları ile ilgilenenlere, avcılara, su sporları ile ilgilenenlere tavsiye ediyoruz. Tabii ki öncelik olarak ekmeğini direksiyondan kazanan taksi şoförlerimiz olsun, otobüs şoförlerimiz olsun, araç şoförleri, minibüs, servis şoförleri, beyefendiler, hanımefendiler, özel araç sahipleri, yani sürekli akşam, gece gündüz sabaha karşı yolda olmak zorunda olan herkes, kamyoncusu, otobüsçüsü değil, işinden dolayı şehirler arası yol yapıp gidenler, gelenler, yazlıklarına gidenler, dönenler.
Kesiyorum ama taksiciler.
Evet, evet, taksici kardeşlerimiz. Bakın ne kadar rahat bir sürüş keyfi sağladığını onlar da görecek. Ekranın altındaki telefon numarasını düşürebilirseniz ikisini beraber 49 TL'ye gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Katıldınız, zaman ayırdınız bize.
Yani bugün burada çok şık bir kampanyayla karşı karşıyasınız. Normalde tek bir gözlük bile alamayacağınız bir fiyata iki tane gözlüğe sahip oluyorsunuz. Gece araç kullanırken sizi çok rahat ettirecek, çok rahat bir şekilde araç kullanmanızı sağlayacak. Doğa sporları yaparken kullanabileceğiniz, su sporları yaparken kullanabileceğiniz oldukça şık ve güzel bir gözlüğü size göndereceğiz. Ve bunun için ekran üzerindeki numarayı aramanız yeterli olacak. Tek bir telefonla burada görmüş olduğunuz gözlüklere sahip oluyorsunuz.
Ki gece araç kullanırken rahat etmenizi sağlayacak araç gözlüğünü sadece 130 lira civarında bir paraya alabiliyorsunuz piyasada.
Ancak bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Siz bizi aramaya devam edebilirsiniz.
Hoşçakalın.